İbrahim. Düşünüyorum, düşünüyorum da aklıma bir türlü gelmiyor. Ben Osman'a hamileyken deli destek bir ot falan yedim mi?
Hasbinallah. Ya nereden böyle şeyler getiriyorsun aklına Fatma, Allah'ını seversen ya?
Emme eserek oldu ya işte. Görüyorsun sen de.
Ya bu çoban salatası mı ne edecek öyle olacak devam bir kayde.
Başka nasıl olacak İbrahim? Doğru dürüst adam telefonda anasına beni artık arama, kafamı şişirdin gari der mi hiç?
Ya tamam dur bakalım anlarız değil mi? Anlayabileceğiz. Vardır onun da bir sebebi değil mi?
Anlayacağız, anlayacağız da. Bakalım ne zaman. Telefon.
Ne telefonu?
İbrahim senin kulaklarına mı ağırlaştı? Yürü gari yürü. Yürü. Allah'ım Osman'dır bu.
Aman.
Allah'ım inşallah yürü.
Dur Osman sen. Dur ben de geliyorum. Dur bir dakika.
Osman sen mi oğlum?
Benim anne. Nasılsın?
Nasıl olam? Kızılcık sopası soyuyorsun. Sen gelen de yastık çırpağı gibi seni bir güzel dövem diye.
Ne söylesen, ne yapsan haklısın.
Ben sana küsüm emme. Sen gene de de bakayım. İyi misin sen?
İyiyim anne, iyiyim. Çok iyiyim. Babam nasıl?
Baban da iyi, çok iyi. Sen bizim hatırımızı sorar mıydın hayırsız?
Ya Fatma öyle konuşma çocuklar.
Anne o dönem öyle konuşmam gerekiyordu. Sonra anlatırım olur mu?
Öyle konuşması gerekiyormuş. Allah Allah! Ananla nasıl konuşacağına emir mi karar veriyor artık? Ne biçim işmiş bu?
Neyse. Babama çok selam söyle. Ellerinizden öpüyorum.
Bastığın yere dikkat et oğlum. Tez vakitte gel, değil mi? Gel de seni iyice bir dövem gari.
Tamam anne.
Yani var ya Osman korkulur senden ya. Ama Albay Hüsamettin'den daha çok korkulur ha. Pes yani pes.
Vallahi.
Ulan koskoca albay ya. Allah Allah. Ondaki türkünün yarısını ben bilsem. Hey gidi.
Komutanım.
Siz de kusuruma bakmayın.
Niye ula?
Yani...
Ya canım vurdu ya sana, onu diyor.
Ha şu mesele. E ula bir gün bana da bir emir gelir nasılsa. Biz de o zaman sana destekle böyle bir tane çakarık. Ne var? Lafı mı olur?